Selamünaleyküm herkese, hayırlı geceler ve bereketli günler. İnşallah Tas 18'den devam edeceğiz. Nurportal.com adresinden ücretsiz bir şekilde okuduğumuz kitabı ne yapabilirsiniz? İndirebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Yani günde 10-15 dakika dinlerseniz büyük faydasını görürsünüz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Kabe'nin Rabbine hamdolsun. En güzel tavaf edenin üzerine de selamı. Afrika aç, sen tok, cahilce takıldığın ve isyan ettiğin şeye bakalım ki açlığı bilseydiniz Afrika'dakilerin yerinde olmak isterdiniz. Onlar da burada olmak istiyorlar ki tokluğun kötülüğünün farkında değiller ve bilseler de onlar da burada olmak istemezlerdi. Yani açlık dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Yani bir açlığın esasen bizler ne demek olduğunu anlamıyoruz. Neden anlamıyoruz? Çünkü sürekli bir şeyler yiyoruz. Buzdolabımız var. Dolapta 10 günlük yetecek bize yiyecekler var. Belki daha fazla. Yani açlık hissiyatı biraz farklı bir şey. İlk 3 gün boyunca aç kaldığımız zaman böyle bir vücudumuza böyle bir kramp girer, ağrı girer. 3. günden sonra artık vücut böyle farklı şeyler salgılamaya başlıyor, enzimler. Ve bu enzimler de esasen bize ne yapıyor? Hayatta kalmamızı kolaylaştırıyor. Ve işte hani vücut diyor ki bak sen 3 gündür bir şey yemedin. Artık bir şeyler koştur, sağa sola koştur, avlan mı, ne yapıyorsun, ağaca mı tırmanıyorsun, ne yapıyorsun? Sana bu enzimi veriyorum, bunu yararlı kullan diyor. 10 günden sonra artık ne olmaya başlıyor? Yavaş yavaş bitkinlik de gelmeye başlıyor. Yani bu su orucuyla ilgili de birkaç yazımız var. Yani insanın nefsi belli bir açlıktan sonra artık yani hani aç kalmayı da böyle güzel bir şey olarak hissedebiliyor. O yüzden hani böyle çok uzun süre nefis terbiyesi yapıyorum diye yemeyip içmeyip sonra vücudunuza zarar vermemenizi ben tavsiye ederim. Bir doktora danışın yani böyle fantazilere girmeden önce, ama 3 günlük su orucunda hiçbir sıkıntı olmaz inşallah. Bu da zaten hani bilimsel olarak da bir şey. Alta linkini koyarım. Afrika'da açlık sadece mideye bakıyor. Peki sizin açlığınız, gönlünüzün açlığı, gönlünüzün farkında değilsiniz. Gönlünüzü doyurmak için ne yapmak lazım bilmiyorsunuz. Şimdi biz burada bir sofra kurduk değil mi? Bu sofra herkes davetli, herkes gelip dinleyebilir. Kimseyi zorlamıyoruz, kimseyi zorla buraya gel videoları izle dinle falan demiyoruz. Allah rızası için bu işi yapıyoruz ve Rabbimize sığınıyoruz, Rabbimizin rızasını arzuluyoruz. Bir beklentimiz de yok kimseden. Ve bu sofrada olan şeyleri de lütfeden Rabbimiz. Yani gelen ihtiyacı kadar yer gider, gelen hani oturmaya devam eder falan. Yani demek istediğim, dünyada nasıl karnımızı doyuruyorsak buradaki dersler de ruhumuzu besliyor. Yani o yüzden hani bir Bir şekilde ruhumuzu beslemeye çalışmamız gerekiyor hayatta. Ve bunun herkesin şansı olmuyor. Yani bu dersleri dinleyemiyor veya yani hani bu şekilde daha fazla yemeye başlıyor. Neden? O ruhsal açlığını yiyerek, içerek doyuracağını sanıyor. Ya da para biriktirerek bu ruhunu besleyebileceğini sanıyor. Yani ruhumuz, eğer ruhumuz varsa veya ruha yönelik bir gönlümüzde bir şeyler canlandıysa bunu da beslememiz gerekiyor. Bir çocuk gibi büyütmemiz gerekiyor. İlgilenmemiz gerekiyor. Bunu yapmadıkları için de zaten dünyada sürekli hani dünya arzu ve isteklerini tatmin etmekle hayatlarını geçiriyor insanlar. O mutluluğa erişmeye çalışıyorlar, o hazla. Esasen bunu dünyada istedikleri kadar her şeyi yapsınlar, bunu başaramazlar. Yani insanla insan arasındaki o Allah rızası için olan sevginin hazzını hiçbir şeyde bulamazlar. Ve bu hazdan daha güzelini de Rabbimizle olan bağda bulabiliriz. Ruhumuzda Rabbimizi hissederek bulabiliriz bu mutluluğu. İşte bunlar çok büyük şeyler olduğu için insanların yani hani bu şekilde bir nasıl diyeyim tahayyül edemiyorlar. Böyle şeylerde mutluluk olacağını, haz olacağını, sevinç olacağını, Rabbimizi hissetmenin çok büyük bir ödül olduğunu. Bunların ödül olduğunu sanıyor. Adam ödülünü ne sanıyor? Ev, bark, aile, eş, çoluk, çocuk, yani hani maddi şeyler sanıyor, dünya sanıyor ödülü. Ama ödül, en büyük ödül burada. Yani bu derslerde en büyük ödül. Yani o yüzden bu derslere biraz hani ehemmiyet vermemiz gerekiyor. Bedeniniz hastalanınca bir telaş kaplıyor sizi. Düşününüz, hep gönlünüz de hasta yatıyor, karnı aç ölüyor. Gönlünüzü iyileştirip güzelce besleseniz kötü mü yapmış olursunuz? Rezzak olan Rabbimizin rahmeti, merhameti hiç yok mu sizce? Sizin merhametinizden daha fazla değil midir sizce? Kullarını yaratan tüm kullarının farkında değil midir? İsimlerini bilmiyor mudur sizce? Nerede olduklarını, en son ne yediklerini ve ne yiyeceklerini elbette biliyordur, öyle değil mi? Siz sevgili çocuklar, sizden öncekilerin dillendirdiği saçmalıkları dillendirmeyeceksiniz, isyan da etmeyeceksiniz inşallah. Ne de çok güzel ismi vardır Allah'ın, yalnız kendi bilir sayısını, şükür elhamdülillah. Allah'ım Afrika'yı, diğer beldelerini ve gönüllerini sömüren, elimize lütfettiğin ekmeği onu paylaşmamıza dahi göz koyan, elimizden çalmaya çalışan zalimlere karşı sana dayandık, yardımını diliyoruz. Hakkımızda hayırlısını lütfetmeni diliyoruz ki en iyi bilen sen, dilersen de yardımını lütfeylersin. Yolcuyuz, gurbetleyen fukarayız, hem hasta, karnımızda aç susamış bir haldeyiz, lütfuyla hep umutla ve duayla yürüyoruz.
Ne kadar da zalimce haliniz, rızkınız bir an olsun geç gelince, geç takdir edilince küçücük çocuktan hıncınızı çıkarmaktasınız. Küçücük çocuğunuzun rızkından yemektesiniz. Halbuki eşinize de bağırıp çağırıyorsunuz, cimrilik ediyorsunuz. Oysa o kadının elinde malınız, Allah'ın lütfuyla, rahmetiyle bereket bulmada, boğazınızdan geçmekte, ister kısın, ister hiç vermeyiniz, yine aynı sofradan yersiniz, doyarsınız. Kalkarken size nar olur, ona da nur. Yani bu hani nasıl diyeyim, evlenince kadınların kadın çalışmıyor mesela, erkek çalışıyor. Erkek buna eşine para veriyor. Yani esasen o kadının rızkı. Yani hani eğer o kadınla evlenmeseydi o erkek o parayı belki kazanamayacaktı. Elbette her şey Rabbimiz bilir ama rızık konusunu yani hani derinlemesine de işlememiz de gerekiyor bir yandan. Yani hani bunun bilincinde olması lazım eşler. Yani hani böyle bazıları başa kakarak ben olmasam sen ne yapardın falan, hani böyle düşüncelerde de olmamız, yani aynı şekilde hani diğer tarafta kadın tarafı da yani hani bunu kendi rızkı bilip de eşinin başına kalkmaması gerekiyor. Yani hani mutlu olmamız lazım. Yani sevinç duymamız lazım. Rabbimiz bir rızık göndermiş bize, bir nasibimizi güzelce takdir etmiş. Rabbimize şükretmemiz lazım. Yani hani bu dünya işlerine göz atıp, yani göz atmamamız, yani düşünmememiz gerekiyor. Esas odaklanmamız gereken şey maneviyatımız. Böyle ufak tefek şeylere takılı kalmamamız ve hatta ben bunları da açıklamamam gerekiyor da gene hani bu konular insanların kafalarını karıştırabiliyor. Gene açıklama gereği duyuyoruz. Yani açıkladığımızı açıklıyoruz yani. Sarayında olsa <laughs> sarayında olsa mala tapıyorsan huzurun olmaz. Fakirsen, imanın varsa kulübende saray hayatı yaşarsın ki namaz kılacak bir yer, bir de edebinle rahat işini gördüğün abdesthanen olsun yeter. Talebi olmayan fakir en zengin, talebi olan zengin de en fakir. Hiç almadığı için mi vermiyor, yoksa hiçbir şey de mi yok? Korkuyor mu ki verince bitecek, onun verdiği hiç bitiyor mu? Bitmeyen hazinelerinin sınırını tayin etseydi alemlere, Peygamberimize lütfettikleriyle biterdi de bize bir şey kalmadı derdik. Demek bize de rızık ayrılmış, bitmek tükenmek bilmeyen hazinelerinden şükür elhamdülillah. Kim diyebilir ki bana hiçbir şey verilmedi? Ver ne buluyorsan, ne demek getirebiliyorsan. Ne denk getirebiliyorsan, küçük büyük değersiz değerli, her şeyden hesaba çekilecek bir iğne ucundan dahi elden çıkartın, çıkartın ki kimsenin bir şeye ihtiyacı kalmayana kadar, şükretmeyen kalmayana kadar, boş sözler gibi mi geliyor yoksa çok mu zor geliyor bir iğne ucunu paylaşmak? Ne yapılamaz ki Allah dilerse, neler yapılmadı ki Peygamberimizin isteğiyle. Sen de Sen de dile, sana da lütfedilir. Hiç merak etme, sahipsiz değiliz. Tüm alemin sahibi sahibimiz. Ne hoş ki o dilemeden olmuyor. Biz isteyelim de emredildiği gibi lütfederse hakkımızda hayırlısı olsun. Hep de dediği olsun. Size zekat farz değil, bir şeyiniz yok. Rızık için her zaman şükretmeli, helal yoldan istenmeli, başkasının malına göz dikmemeli. Hatta Müslüman ise hayır dua etmeli, rızkı arama gayretinde olmalı. Bu gayret bazen Allah rızası için ilim öğrenmek ki böyle durumda çalışılmadığından o ilim öğrenme dahi bir rızık arama hali olarak takdir edilebilir. Yeter ki Allah rızası için oturup kalkmalı. Her işini ona dayandırmalı. Hiçbir şey gelmiyorsa kulun elinden otururken dahi onu zikretmeli. Verilmese bile sürekli şükretmeli, verdiği ve vermediklerine de her zaman hayırlısını isteme ve onun da en iyi bildiği ve en iyisini kulu için elbette karar kıldığını akıldan ve kalpten çıkartmamalı. Zaten meta olan dünya boyuna yük değil midir? O yükünüzü öyle kaldıramazsınız. Biz de yükünüzü öylece yüklenemeyiz. Siz de biz de yükümüzü ancak Rabbimizin rahmetiyle, lütfuyla, merhametiyle, gücü ve kuvvetiyle kaldırabiliriz. Bebekler hep aç, yetim, öksüz de hiç büyümüyor mu? Aç olan da sensin, dışarıda yatan da, sahipsiz dolanan bir amacı, işi gücü olmayan da. Acıyacaksan ilk kendine acı. Ölen bebekler var. Ekmekleri olmadığından veya onları koruyan birinin olmadığından değil, ölüm takdir edildiğinden ölüyorlar. Cahilliğinize, hayatı okuyamayışınıza, teslim olmayışınıza katlanacak değiliz. Buna katlanan, bu yükü yüklenen sizlersiniz. Bu yükü de sırtınızdan alacak değiliz. Almaya da gücümüz yoktur. Bu yükü biz size yüklemedik. Sırtınıza siz aldınız. Allah'tan af dilemeli her yük için ve hafifletmesini istemeli. Başımıza gelen her lütuf da onun bize takdir etmiş olduğu rızkımızdır. Bize ulaşan rahmetidir, merhametidir. Böyle bilmeli. Kendi başımıza sardığımız dertler de bizden. Müslümanlar cahillere laf yetiştirmekten, laf anlatmaktan, cahillerle oyalanmaktan uzak durmalı. Dünya seyahatinde gözünü yerden ayırmayan, gördüğü her taşı sırtlanan cahiller. Cahillik en büyük imtihan. Cahil olmayı başarmak da zor ki varlık bulmalarını bunca lütuflara rağmen anlamlandırmak da inananlara ne kadar da zor. Takdirini bilince her konuda halleri anlamlandırmak da ne de kolay. Günlük ekmeğimizi lütfedene, bizleri ekmeksiz bırakmayan Rabbimize daima şükretmeli. Daima da dua etmekten, günlük ekmeğimiz olsa da olmasa da istemekten yüz çevirmemeli. Her nasıl dondurucunuzda, fırınınızda, ekmekliğinizde, sofranızda ekmekle dolu olsa da, bomboş olsa da insan gerçekten sevilmek isteyebilir. Yani dünyanın kendisini sevmesini isteyebilir. Lakin biraz durup düşününce bunun yanlış olduğunu anlamanız gerekir. Dünyanın sizi sevmesi demek, size bağrını açıp içine çekmesi demek. Bunu istemezsiniz, hem de hiç istemezsiniz. Çünkü bu dünyada ne varsa değersizdir.
Dünyanın sizden nefret etmesi rahmetinin bir göstergesidir. Hayatı güzel emredildiği gibi okursak dünya ve içinde barındırdıklarının bizi sevmemesini, Rabbimizin bizi bir lütfu olarak görürdük, şükrederdik de ona da ne kadar şükretsek azdır derdik. Dünyanın sizi istememesi, insanların sizi istememesi, ülkelerin, şehirlerin her ne aklınıza gelirse bir de Allah'ın ve Resulünün sizi istememesi karşısında nedir ki? Ya onlar bizleri istemese bundan büyük cehennem mi var? Bundan büyük bir ızdırap mı var? İnsanlar sizi sevmedi diye cehennemde yanmayacaksınız. Siz insanları sevmediniz diye siz de yanmayacaksınız. Herkesin sizi sevmesi gerekmediği gibi herkesi sevmek zorunda da değilsiniz. Lakin kulları arasında nasıl ki aralarında sevmemiz gerekenler var, bir o kadar da sevmememiz gereken kullar da var. Bunu idrak etmeli. Gösterdiğimiz sevgiden de hesaba çekileceğiz. Göstermediğimiz sevgiden de. Zalimlere de zalimlerle beraber olanlara da tüm işlerine de sevgi duymamalı. Hak yolda olanlara da onlarla beraber olanlara da tüm işlerine de sevgi duymalı. Allah'ım üzerimize olan nimetlerini saymaya nereden başlayacağımız dahi karar veremeyiz. Allah'ım ben çok yanlış yaptım, yanlışlarım da halen pek çoktur. Halen de daha büyük çok yanlışlar ve çok büyük bir nankörlük içerisindeyim. Sen halimi düzeltmeyi lütfeyle ve bana hakkımda hayırlısını lütfet. Dünyalık ağır işlerde sizden bir şey istediklerinde misal ağır bir yük olsun, iki kişi kaldırsa altında kalma riski var. Size dense şu ağır yükü bir kaldıralım, bundan kaçınmanız uygun olur. Ağır bir işe girmek istemezsiniz, altında kalmanız riski var. Lakin hak yolda sizden bir hayır yapmanızı isterlerse bundan yüz çevirmemeli. Pek çoğu dünyalık ağır işler peşinde koşarak hayatını bu yolda harcayarak hak yolda bir iş yaptıklarını sanıyorlar. Hak yolda da ağır yüklerle karşılaşabiliriz. Hafif görünenlerle de daima Rabbimizden yardım dilemeliyiz. Bu yükü beraber kaldırmak için ki beraber eğer kaldırmak için o yükün altında ellerimizi birleştirirsek Rabbimiz o yükümüzü hafifletir. Lütfu ve rahmetiyle tüm insanların el atarak kaldıramayacağı yükleri o rahmetiyle hafifletir. O ki gerçek güç ve kuvvet sahibi olan Rabbimiz o ağır yükleri kaldırır. Hafif görünen yüklerin altında da kalırız. Bu sebeple daima dua etmeliyiz, ona sığınmalıyız. Biz ne kadar kendimize ağır yükler yüklersek o kadar da onun altında kalırız. Kendimizi stres altına sokmamakla beraber başkalarını da bu stresten uzak tutmak zorundayız. Büyük streslerle herkes başa çıkamaz. Birine yapmayacağı bir iş verip, birine yapamayacağı bir iş verip de ne yapacağını bekleyip gözetlemek de kula zulmetmektir. Kendinize yapılmasını istemeyeceğiniz işleri başkalarına da yapmamalısınız. Bir eğitim metodu olarak da böyle bir yola başvurmak da o ince çizginin hakkını vermek de çok zordur. Kulu çok iyi tanımanız, çok iyi okumanız gerekir. Yoksa kula zulmetmiş oluruz.
Allah rızası için bir iş yapıyorsanız o iş üzerine kendi çocuğunuzun üzerine titrediğinizden de fazla bir şekilde titremeniz lazım. Kendi çocuğunuzun, sevdiklerinizin başına bir şey gelmesinden korktuğunuz gibi olmalı. Öyle o işi önemsemeniz gerekir. Rabbimiz her şeye güç yetiren olduğunu, ona her şeyin kolay olduğunu, bir işin olmasını dediği zaman o işin olacağını aklımızdan çıkarmamalıyız. Ona güvenmeliyiz, ona sığınmalıyız. Bize her ne kadar zor görünse de işler, o iş olsun dediği zaman o iş olur. Burada o işin olması için gereken sürede diğer faktörlerde Rabbimize sığındıktan sonra, ondan yardım diledikten sonra size o iş imkansız olarak görünmemeli. O ki zamanın da sahibi, her şeyin de sahibi, çok kısa zamanda çok büyük işler onun lütfuyla gerçekleşebilir. Bu sebeple ondan yardım dilemeli, ona güvenmeli, ondan dualarımızla istemeliyiz. Kaldıramayacağınız yükler hakkında konuşuyorsunuz. Bir yük yüklenmeden sırtınıza o yükle yüklendiğinizi iddia ediyorsunuz. Yüklendiğinizin bir değeri olmayan heva ve hevesinizden başka bir şey değil. İşin altına gir denildiğinde de ilk kaçacak olan sizsiniz. Ürünlerin ziyan olmasından kaygınız şu olmalı: Allah rızası yolunda kullanamadım. Dünya yolunda da olsa onun rızası yolunda kullanmak, hak yolda yaşandığında da onun rızası için olur. Böyle olursa da o ürün de onun yolunda bir şekilde kullanılır, zayi olmaz. Ben kullanamadım demeli, ziyan ettim demeli. Bu gözle bakmalı, onun yolunda kullanamadım pişmanlığı bizi sarmalı. En büyük ziyan kendi hayatınızı ziyan etmeniz batıl yolda. Sizin hayatınızdan daha değerli bir şey yok. Ailenizin köklü bir geçmişi olmak zorunda değil. Zengin olmak zorunda değilsiniz. İyi bir eğitim alıp almamanızda, hangi kitapları okuyup okumamanızda İslam'ı öğrenmek için engel değil. Bir soya ya da bir ırka da mensup olmanız, nerede doğduğunuz, nerede büyüdüğünüz, görüşünüzün de hangi dili konuştuğunuzda sadece Rabbimizin kuluyuz. Her birimiz, birbirimizden de bir farkımız yok, birbirimizden bir üstünlüğümüz yok. Herkesin bir görevi var, görevimiz de hak yolda emredildiği gibi yaşamaktır, yaşamayı istemektir, yaşatmayı istemektir. Hak yolda yaşarsak da, hak yolda olanlar da kardeşimiz olur. Çeşitli yollar var, çeşitli tarikatlar, çeşitli cemaatler. Herkes şayet hak yoldaysa Müslümandır. Bizi de bu ilgilendiriyor. Dileyen dilediği yolu tutar, hak yolda olsun. Tek dileğimiz budur. Zalimlerin aralarında bulunmamaları, zalimlerden olmamaları. Sabah kalktınız, eviniz duruyor, şükretmeli. Gizlice tebliği sona erdi. Tüm alemlere seslenmeye gidiyor Efendimiz. Sefa tepesine doğru emin adımlarla yürüyor. Allah'a sığınıyor her bir adımında. Dili de kalbi de onu zikretmekte. Allah'ım lütfettiğin en büyük rızkını tüm alemlere en sevdiğin eliyle şükür elhamdülillah. Kimsenin kendisini anlamadığını düşünen, seni anladığımızı da sen anlamıyorsun. Bizi anlayanlara, anlama gayretinde olanlara selam olsun. Herkese hayırlı geceler. Çok selamlar geldiğiniz ve dinlediğiniz için. İnşallah hayrını ve bereketini görürsünüz. Hayırlı geceler.